Merhaba, bugün Zeynep Çağış olayı hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz uzun zamandır düşünüyoruz, görüşüyoruz ve internette herhangi bir şekilde baktığımızda kendi ifşaları olsun, farklı sosyal medya kullanmalarında çıkıyor mu? Çıkıyor. Var mı? Var. Şimdi olayın içeriğine bakacaksam daha araştırmalarımı da yaptıktan sonra şunu fark ettim. Zeynep Çağış daha küçük yaşlarda kaçırıldığı ilanı veriliyor bu kız için. Sosyal medyada aynı şekilde de bu kız nerede, kaçırıldı mı diye aynı şekilde bir tane hanımefendi tweet atıyor. Ondan sonra bakıldığında da süreç nasıl oluyor? Bu ünleniyor. Ünlendikten sonra da bir şekilde aslında kayıp olmadığı bir sene kendi Zeynep Çağış'ın efendime söyleyeyim kendi şeylerine de shortslarına da baktıktan sonra şunu fark ettim. Kaçırılmadığını, geri geldiğini ama baktığımda babasının bir kurye olduğu söyleniyor iddialara göre. Ondan sonra kendisinde reşit olmadan daha önceden videolar çektiği, 18 yaşından daha önceden de videolar çektiği var mı? Var. Bunu ne kadar istemese de bir şekilde Twitter gündemi unutmuyor ya da bir şekilde ifşaları unutmuyor. Şimdi buradaki asıl amaç biraz hikayeyi anlatalım, ondan sonra kendi düşüncelerime geçeceğim. Olay bu. Ondan sonra beraber Lanet Kel'le tanışıyorlar. Lanet Kel üstünde araştırmamı da yaptım. Kendisi bir şekilde ne oluyordu? Akrabaları sanırım pavyon işletiyormuş ve kendisinin haber kanallarına da baktığımda Türkiye'ye giriş yasağı var. Bunun temel sebebi kumar oynaması. Sanırım askerlik fotoğrafını falan atmıştı. Asker olarak şey yaptığında falan Türkiye'de sanırım askerlik yaptı sanırım, bilmiyorum, o şekilde olmuştu. Ve onun dışında da kızın Gürcistan'a işte dediğim gibi o süre zarfında kaçırıldığı söyleniyor. Peki kim kaçırdı, kim kaçırmadı bilmiyorum. Çünkü kendisi kaçtığını söylüyor. Ama açıkça söylemek gerekirse işin aslına geleyim. Birkaç daha hikayeyi biraz daha anlatıp ondan sonra geçelim. Bir şekilde başlıyorlar, OnlyFans'la ilgili içerik üretiyor ve kendisi short hesabına baktığında OnlyFans'tan kazanıyor mu? Kazanıyor mu? Kazanma şeyi var mı? Var, gösteriyor. Şimdi ne kadar açıkça söylemek gerekirse OnlyFans'tan bu kadar para herkes kazanmıyor açıkçası. Yani kazanan varsa helal olsun ama herkes o kadar kazanmıyor işin normal has şeyine gelmek olursa. Şimdi olay reşitlen ya da reşit değilken başladı. Yani bunun ben size garantisini verebilirim. Onun dışında bunun diğer bu hususları işte Türkiye olayına geçtiğim zaman Türkiye'ye erişim engeli getirmişti hesaplarına. Şimdi Türkiye'de bu olay fuhuş yasak değil arkadaşlar. Türkiye'de fuhuş yasal. Bunu öncelikle bilmeniz gerekiyor. İkinci husus. Bu kızın efendime söyleyeyim Instagram'da erişim engelini getirmesi, yani Türkiye'de genellikle porno ve müstehcenlik kategorisine geçtiği için bir şekilde dağıtımı yasak oluyor. Yani çekimde müstehcenlik kategoriye geldiği için yasak oluyor. Tamam mı? Olay bu. Ama bunlar genelde yurt dışında sanırım muhtemelen o şekilde geliyor ve Türkiye'ye giriş yasağı getiriyorlar mı? Getiriyorlar. Olayın buraya olan tarafı bu. Şimdi tekrardan benim kendi düşünceme geçeceğiz. Şimdi gelelim benim kendi düşünceme. Şimdi bu sektörler porno film yıldızları vardır değil mi? Bir sürü porno film yıldızı vardır. Amerika'da da bu iş vardır, Japonya'da var, bu iş vardır. Ama Şimdi <sighs> Japonya'da bu iş daha anlaşılabilir ama Amerika'ya baktığımızda Amerika porno film yıldızları genelde köprü altlarında ölüyor arkadaşlar. Köprü altlarında ölü olarak bulunuyorlar. İntihar edebiliyorlar. Efendime söyleyeyim, intihar ettikten sonra kendilerini kötü hissedebiliyorlar. Kalp, efendime söyleyeyim, karavanda ölebiliyorlar. Fakirlik içinde ölüyorlar. Yani genel hayatları çok iyi olsa da bir yerden sonra en düşüş döneminde fakirlik içinde ölüyorlar arkadaşlar. Yani çok iyi bir şekilde ölüm olmuyor. Tabii ki onları bekleyen iyi bir ölüm olmuyor. Şimdi burada benim anlatmaya çalıştığım şey ya da düşüncelerimizi bir şekilde konuşacaksak şunları söylemek isterdim. İyi midir, kötü müdür? Japonya'ya baktığımızda Hatanui, Anri Suzuki, Kanama Monagi, Ayuhara, efendim Anri Suzuki var. Ben porno izliyor muyum? İzliyorum arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de ya da İslam ülkelerinde bu iş çok fazla yürüyen bir iş değil. Japonya'ya bakarsan fuhuş sektörü 12 yaşında başlar arkadaşlar. Yani şöyle, Japonya'da genel evlerde çalışma yaşı 16 yaşında başlıyor. Şimdi Türkiye'de yok efendim bu kötüdür, bu kötü yola düştüler. Bakın arkadaşlar, kültürler ve efendim söyleyeyim gereçler var. Japon kültüründe porno normaldir. Efendim söyleyeyim, porno çekilmesi de normaldir. Porno film çekilmesi de normal. Ev endüstrisi vardır. İyi bir insan derler buna. Normaldir. Yurt dışına bakarsanız Czech Republic var değil mi? Şimdi Çek Cumhuriyeti'nde porno çekim oranı %80. Yani oradaki çoğu insan %80 oranında porno yapıyor. Ama oraya gelenlerin çoğu ya Polonya'dan ya da efendime söyleyeyim Almanya'dan geliyor. Yani porno sektörünün baş yeri Çekya'dır. Çek Cumhuriyeti'dir. Ama Çek Cumhuriyeti'nde porno çekilse bile yerleri değil de yabancılar daha çok çekiyordur. Şimdi porno iyi midir değil midir tekrardan kendi düşünceme gelecek. Bana göre arkadaşlar ben de porno film çekmek isterdim. Kokuşmuş bir 3. sınıf ülkesinde, yani neyse şey yapmayayım şimdi, hakarete girecek. Çünkü eğer siz Türkiye hakkında TCK'nın 213. maddesini eğer Türk milletini aşağılarsanız bu da bir suç mesela. Yani siz Türk milletini aşağılarsanız suç oluyor. Ama ben üzgünüm ki açıkça her zaman duruşumu söyleyeceğim. Ben hiçbir zaman kendimi Türk olarak hissetmedim. Benim fikrimi söylüyorsam Japonya'da olsaydım ben de porno sektörüne girerdim arkadaşlar. Yani üzgünüm, burada kokuşmuş. Neyse, çünkü böyle dersen yine TCK'ya girecek mesela. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben hiçbir zaman kendimi Türkiye'de olmak, yaşamak istemezdim. Ben Japonya'ya gidip ben de porno film yıldızı olmak isterdim. Ben de OnlyFans hesabı açmak isterdim. Bana soruyorsanız böyle. Nedenini şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bana göre porno, seks normal ve doğal hayatın olan bir şey değil mi? Evet. Şimdi Türkiye'ye geri gelecek olaysa bu gelişmemiş bir ülkede. Çünkü eğer siz buraya efendim hakaret ederseniz TCK'dan yargılanırsınız. Böyle saçma sapan yasalar var. Başka ülkede var mı bu? Yok mesela. Amerika'da yok. O yüzden ben sürekli bir şey söylemeden önce 3 kere 5 kere düşünmek zorunda kaldığım için nefret ediyorum mesela. Hani illallah ettim. Ben kendimi Türk olarak da görmüyorum arkadaşlar. Üzgünüm, porno da normaldir, seks de normaldir, yasaldır. Seks yapmak da normaldir. Ben ilgilenmiyorum Türk kültürünün yasalarıyla. İlgilenmiyorum. Toplum umurumda bile değil. Bana giydirdiğiniz o İslam kisvesini asla takmayacağım. Devam edelim. Buradan şeyin sinirlenmeye geçiyorum. Şimdi olayın tekrar 18 yaşından sonra siz bunlara karışamazsınız. Şimdi toplumun evet mi hayır mı? Şimdi işin iyi ve kötü tarafına tekrardan geliyorum. Ben Japonya'da gitseydim ben de porno filmi çekerdim arkadaşlar. Ben de porno film yönetmeni olurdum Japonya'da. Olay bu, anladınız mı? Devam mı?
Ama Türkiye'de bu işi yapamıyoruz. İşin genel tarafı bu. Ben Japonya'da olsam bir sürü porno filmi çekerim. Burada siktir boktan türbanlı karılardansa orada manken gibi karılarla yatardım her gün. Burada siktir boktan karıların yüzünü göremeyeceğim. Bok gibi evde. Şimdi bu kadınlara ya da Zeynep Çağış kızar mıydım? Kızmazdım. Neden? Çünkü bu kadının öncelikle aile hayatına bakarım. Aile hayatı çok fakirse genelde OnlyFans olsun, Brazzers olsun. Buralarda çalışan kadınların OnlyFans açanların kadınların aile hayatı o kadar kötü ki ve efendim söyleyeyim çok fakir bir aileden geliyorlar ki muhtemelen Zeynep Çağış'ın da baktığıma göre, anladığıma göre çok fakir bir aileden geldi. Evet, OnlyFans iyi kazandırır mı? Kazandırır. İyi de parası vardır ama ya o kadar hepsi kazanmıyor açıkçası. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu olayı herkes yapıyor. Watermolly var ya da diğer Türk yayıncılar var. O zaman madem bu kıza böyle yapacaksınız, diğer Türk Zeynep Vural mıydı? Neydi isminiz? Bilmiyorum. Bunun da hesabını kapatmanız gerekiyor. Yani buna böyle, buna böyle olmuyor. Yani üzgünüm ki burada Türkiye'de OnlyFans yapan başkaları var mı? Var. O zaman bu kadına <laughs> yani adalet herkese işleyecek. O zaman OnlyFans yasaksa, tekrar söylüyorum, herkese yasak olması gerekiyor. OnlyFans Türkiye'de kullanan herkesin hesabının kapatılması gerekiyor. OnlyFans herkese kapatılması. Fuhuş o zaman herkese kapatılacak. Türk devleti sadece bu siktiğimin oligarklarına yardım etmeyecek o zaman. Bu zengin orospu çocuklarına yardım edilmeyecek o zaman. Bu zengin siktiğimin orospu çocukları istediği gibi at koşturuyor. Fakirler de bu salaklar için çalışıyor. Neyse. Daha fazla söyleyemeyeceğim. Neyse, sakin olacağım. Şunu söylemek istiyorum. Madem bu kadının OnlyFans ya da Twitter hesabı kapanıyor, herkesin kapanması gerekecek o zaman. OnlyFans kullanan hepsini kapatacak. Mesela ne yapıyordu? Efendime söyleyeyim, kimdi ismi? Alrain var mesela, gidip direkt dans yapıyordu. Kendisi psikoloji bitirmiş. Onun da hesabı kapanacak o zaman. Yani herkese hepsini kapatacağız o zaman. Yani biz buna böyle yapacaksak hepsinin hesabını kapatmamız gerekiyor. OnlyFans'la ilgili efendime söyleyeyim ne olmuştu? Link olan hepsini kapatacaksınız bütün hesapları o zaman. Yani ona göre muamele, buna göre muamele. Tekrardan olayın yorumuna geçiyoruz. İyi midir, kötü müdür? Kötüdür. Benim tekrardan son yorumum olacak. Bu iş iyi midir, kötü müdür diye soracaksınız. İyi değildir. Kötüdür. Ama yani Japonya'da yasaldır. Şimdi 18 yaşından sonra siz karışamazsınız arkadaşlar. Biz Türk kimliklerini, Türk kültürlerini taşımak zorunda değiliz. Ben Japonya'da olsam porno sektörüne girerdim. Neden? Ben cinselliği normal karşılıyorum. Bana göre cinsellik olması gereken bir şey. Ama tekrardan giriyoruz. Reşit mi değil mi? İşte bu soru tekrardan Japonya'da önemli mi? Japonya'da önemli. Ama genel evde falan çalışıyorsa kadınlar genelde 16 yaşında ya da 15 yaşında çalışmaya başlıyor arkadaşlar. 20 yaşında kadının geldi mi artık şey olmuyor. Şimdi diyebilirsin ki bizim Türk törelerimizde böyle şeyler kapalı ama sizin Türk töreniz Japonya yasalarında geçerli değildir. Türk Cumhuriyeti Japonya'ya karışamaz. Bakın tekrar söylüyorum. Japonya'da 15 yaşında fuhuş yasal mıdır? Yasaldır. Türk devleti buraya karışamaz. Tekrardan geliyoruz. Bizim buraya bağlı kalan şey devletin yasaları değil mi? Türk devletine nedir? Müstehcenlik bir suç mudur? Suçtur. Ama heykel suç mudur? Değildir. Mesela ben heykel paylaşıyorum. Bu suça girer mi? Girmez. Heykel suça girmez. Şimdi yaşadığınız toplum bilincinde anayasalar var değil mi? Ben topluma hiç uymuyorum mesela. Nefret ediyorum yaşarken. İllallah ediyorum, yalvarıyorum böyle gitmek için.
Ama gidemiyorum, para yok. Tekrardan aynı yere denk geliyoruz. Hiçbir zaman kendimi Türk kültürüne ait hissetmedim. Hiçbir zaman. Sürekli TCK, TCK geçip geçip duruyor. Ben istemiyorum. Benim bir tane hayatım var. Bana ne? Yani üzgünüm, ben söyleneceğim. Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez. Ben tekrardan olayı olduğu gibi açıkça net söyleyeceğim. Efendim neymiş? Bu şeylerden tekrardan söyleyeceğim. Brotel efendim fuhuş işletmek günah, kötü. Yok, Japonya'da yasal. Bildiğin şehrin ortasında Shinjuku'da genel ev var. Shinjuku'da bildiğin sokağın ortasında genel ev var. Hadi Japonya'da mı ahlaksız o zaman? Herkes sizin Türk ahlak göreneklerinize göre yaşamak zorunda değil. Sizin Türk geleneklerinizi kabul etmek zorunda değiliz. Anlayacaksınız. Siz anlayacaksınız. Zeynep Çavuş'un yaptığını destekliyor muyum? Desteklemiyorum. Ama 18 yaşından sonra bunun kendi tercihidir. Siz karışamazsınız. Devlet bunun gönderilerine bakıyormuş. Ben gülerek karışıyorum. Bakın 18 yaşından sonra siz bu kıza karışamazsınız. Devlet karışamaz. Şey gibi düşün. Bireye siz karışamazsınız. Siz kimsiniz? Yani ister 50 yaşındaki adamlarla yatar, ister 60 yaşındaki adamlarla yatar. Sonuçta kendi tercihi. Ama biz böyle ama biz diye bir şey yok. Bakın biz böyle istemiyoruz deseniz bu kıza, biz diye bir şey yok arkadaşlar. Tekrardan anlatıyorum. Biz diye bir şey yok. Yani bu kızın hayatı bunun kendi seçimleridir. Siz karışamazsınız buna. İyidir, kötüdür. Yani siz kimsiniz? Yani o zaman şey gibi düşün. Eğer siz cinsellik kötüyse siz niye evleniyorsunuz? Bu soruyu o zaman kız da size sorar, der ki madem cinsellik kötü, cinsellik yaşamak kötü, siz niye evleniyorsunuz? Siz niye birbirinizi aldatıyorsunuz? Türkiye'deki insanların birbirini aldatma oranı tavan yapmış. Bu kız sadece gidip videosunu çektiğinde suçlu olacaksa, eğer bu kız suçlu olacaksa, bu efendim aldatma oranları ile ilgili tavan yaptığında her aldatılana ölüm idam cezası verilsin o zaman. Madem bu kızı o kadar idam sehpasına götürür gibi suçluyorsunuz, o zaman Türkiye'de birbirini aldatan erkek ve kadınlar mahkeme davalarına gidin, hukuk saraylarına gidin. Birbirini aldatan kadın ve erkeklere idam cezası verilecek o zaman. Hani bu kadına böyle muamele yapacaksanız o birbirini aldatan eşlere de idam cezası vereceksiniz. Hani benim şeyim bu. Bana göre adalet herkese eşit dağıtılması gerekiyor. Benim buradaki suç unsuru ne? Bizim en başta yine en dikkat ettiğimiz şey ne? Bu kızın 18 yaşından önce bu işe başlayıp başlamadı. Şimdi yasalara tekrar geri döndük. Kanada'da bu yaş 17'dir arkadaşlar. 17 yaşında bir kadın Kanada'da cinsel içerik üretebilir mi? Üretebilir arkadaşlar. Sizi de bağlamaz. Siz kimsiniz? Devam geçer. Ben de Japonya'da olsaydım ben de cinsel içerikli videolar üretir miydim? Üretirdim. Sikimde bile olmazdı toplum. Çünkü ben yaşadığım yeri, coğrafyayı biz seçmedik arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Bunu savunuyor muyum? Savunmuyorum çünkü bir de kötü tarafını da yine söyleyelim. Psikolojiniz bozulur. İyi midir? Kötüdür. İntihar edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu işlere girdiğiniz zaman söyleyeyim. Japon porno film yıldızları vardır.
Öldürülme riskiniz var. Toplum tarafından kötü üne sahip olacaksınız ve toplum sizi sevmeyecek, siklemeyecek. Çünkü sizin efendim nudeniz olsun, açık giyinmeniz olsun. Burada paylaşıldığı zaman toplum içine çıkamazsınız. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Topluma gidip daha ben böyleyim falan diyemezsiniz. Ben bu işe girmedim. Japonya'da olsam girerdim. Tekrardan söylüyorum. Japonya'da olsam bu işe girerdim. Çünkü Japon yasaları bana izin veriyor. Tekrardan şeye geçeceksek, şuna şeye geçecek. Daha iyi bir hayat yaşıyor. Üzgünüm arkadaşlar. Burada oturup 3 harfli marketlerde salak gibi birilerinin 3 harfli marketlerde bir tane siktiğimin müdürünün zırvasını çekeceğinize bu kadın burada OnlyFans çekiyor. Daha da zevk alıyor mesela. İçeriğini çekiyor. Ne güzel. Keşke benim de böyle bir hayatım olsaydı. Böyle bok gibi bir hayatım olmasını istemezdim, biliyor musunuz? Bu karının hayatı gibi olsun isterdim amına koyayım. Önüne gelenle yatıyorsun mesela. Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel bir şey. Keşke benim de öyle bir hayatım olsa ama yok. Ben burada aptal gibi salak alkolümü içip lanet olası videolarımı izliyorum. Niye? Fakirim çünkü. Bu kadın bence en iyisini yaptı. Tekrardan söylüyorum. Üzgünüm arkadaşlar. Bu kadın Türkiye'de olsaydı muhtemelen gidip babası da zaten muhtemelen sanırım kurye olarak çalışıyordu. 3 harfli siktiğimin marketine girip sabahtan akşama kadar çalışacaktı arkadaşlar. Fakirlerin ağız kokusunu çekecekti. Siktiğimin fakirlerin ağız kokusunu çekecekti. Onun yerine ne yaptı? Gitti OnlyFans açtı. Şimdi fakirlerin ağız kokusunu çekmeyecek. Bir iki yıl daha bu işte belki tutunur. 3 yıl belki kariyer yapar. Sonra emekliye ayrılınca bir daha ne çalışır ne de çalışmaz. Bir daha çalışmadan hayatını boyunca devam ettirir. Bence çok güzel bir şey. Çalışmadan hayatı boyunca devam ettirip bir yılını böyle en azından bir yıl bu işi yaptıktan sonra bir yıldan sonra emekli olunca bir daha çalışmasa da olur. Çalışmadan da hayatını devam ettirir. Ama biz burada çalışmak zorundayız arkadaşlar. Bu kadın çalışmak zorunda değil. Bu kadın çalışmak zorunda değil ki ben de OnlyFans'a başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Benim OnlyFans hesabım da var zaten. Benim Pornhub hesabım da var ama tekrardan geliyoruz. TCK maddesinde müstehcenlik suç arkadaşlar. İzlemek suç değil. Ama yayın dağıtımı suç. Ama Japonya'da suç değil. Şimdi TCK maddelerine geçtiğimizde burada porno film çekemezsiniz. Nerede çekeceksiniz? Çok <laughs> mantıklı. <laughs> Tayland'a gideceksiniz. Tayland'da çekip burada yayabilir misiniz? Evet. Tekrardan şeye geç. Yani bu porno film burada çekebilir misiniz? <laughs> Çekemezsiniz arkadaşlar. Burada yasak, suç. Ama Japon yasalarında suç değil. Ben oturup Japonya'da çekebilir miydim bunu? Japonya'da dediğim gibi tekrardan en başa geliyor. Ben Japonya'da olsam porno film çekerdim arkadaşlar. Yine en başa geliyoruz. Ama Türkiye'deyken çekemezsiniz. İşin sürekli şey tarafı geliyor bana mesela. İstemiyoruz. Yani sırf parayı da biriktirdim, istemiyorum mesela. Bu kadın en iyisini yaptı. Ağız kokusunu çekmeyecek şimdi. Tekrardan geliyor. Ya sürekli söyleyeceğim şeyleri iki kere üç kere düşünmek beni çok sinir ediyor mesela. Bir şey diyeceğim, böyle düşünüyorum böyle bir şey olmasın diye. Sürekli bir şey böyle hani sürekli maddeler geliyor mesela. Japonya'da yasa daha serbest mesela, orada istediğin gibi konuşabiliyorsun ama burada olmuyor tabii. İşte bu da çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Neyse, olayın tamamen genişliği bu. Benim fikrimi soruyorsanız 18 yaşından sonra bu kıza karışamazsınız arkadaşlar. Ailemiz kötü etkiliyor. Hiçbir işte risk yok mu?
O zaman tır şoförünü düşün mesela, tamam mı? Tır şoförü yük alıp gidecek. Ne yükü taşıyor mesela? Efendim yanıcı madde taşıyor. Kötü. Bu adam bunu niye taşıyor mesela? Yanacak mesela. Tren mesela bir yere çarpsa adam yanacak, uçacak, patlayacak mesela. Ama bu adam yine o tırı taşımak zorunda. Bu meslekleri de böyle yaparsınız. Tamam, riski var mıdır? Ne riski vardır? HIV riski vardır. Hepatit C, Hepatit B'nin aşısı yoktu sanırım ya da C'nin mi? Ki AIDS riski vardır. Cinsel hastalıklar vardır. Sil falan hastalıklar vardır. Ama en sonunda bu kadın kendi hayatı. Bakın tekrardan söylüyorum. Kendi hayatı. Benim buradaki suç unsuru ya da konuştuğum şey daha önceleri oturup 18 yaşından önce bu işe girip ya da girmemesi. 18 yaşından önce girdiyse bu bir suç unsuru doğurur mu? Doğurur. Ama 18 yaşından sonra bu işe girdiyse bu bir suç unsuru doğurmaz arkadaşlar. TCK'nın maddesinden sonra 18 yaşından sonra birey serbesttir. 18 yaşından önce ise evet suç unsuru doğurur. Mühim olan 18 yaşında olup olmaması. Ve bana kalırsa 18 yaşından sonra ister 50 yaşındaki adamlarla yatar, ister 60 yaşındaki adamlar. Bunlar bir sikim sizi bağlamaz arkadaşlar. Yani size ne? Sizi bağlayacak bir şey yok. Bana tekrar geleceksek ben Japonya'da olsam ben de porno filmi çekerdim. Yetişkin yönetmen olurdum. Hiçbir şekilde Türk Anayasasına ya da Türk törelerine uymazdım. Bunu anladınız mı? Anladık. Güzel. Diyeceklerim bu kadardı. Bunu da yayınlamam gerekiyor. Neden anlamıyorsunuz? Çünkü ben Türk kültür ve geleneklerini kabul etmek istemiyorum diye 500 kere söyledik. Söylememize rağmen anlaşılmıyor. Ya ben ülkeden gitmek için elimden geleni yapıyorum. Elimden geleni yapıyorum ateist bir ülkeye gitmek için. Olmuyor. Ne kadar şanslılar biliyor musun? Mesela Diamond çok şanslı mesela. Türkiye'de yaşamıyor ama Türkçe içerik çekiyor. Çok şanslı. Çok şanslı. Bak yurt dışında yaşayıp Türkiye'de Türkçe içerik çekenler çok şanslılar. Çok şanslılar mesela. Keşke bende de o şans olsa mesela. Benim de böyle Arnavutluk gibi rahat bir ülkede yaşıyor olsaydım. Yasaları Türkiye'ye göre daha esnek bir ülkede yaşıyor olsaydım mesela. Keşke. Ben de Türkiye dışında yaşasaydım daha rahat konuşsaydım keşke. Keşke. Ama yok. Biz burada yaşıyoruz işte. Zorunlu olarak burada yaşıyoruz. Seçilmedik. Seçim hakkı verilmediği halde. Seçim hakkı verilmedi. Bana seçim hakkı vermediniz. Ben seçim hakkı olsaydı hiçbir zaman Müslüman bir ülkede yaşamazdım. Seçim hakkım olsaydı. Seçim hakkım olsaydı asla gelmezdim Müslüman ülkelere. Seçim hakkım yoktu. Neyse. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.